Efendim, gazetelerin 3. sayfasında hep cinayet haberleri olur. Böyle bir haber de Fıkralarla Türkiye'de olur. İzleyelim.
Evet arkadaşlar, geri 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 geri, olan olmuş, hadi bakayım geri.
La susun, konuşmayın, kıpraşmayın ha.
Ya baksanıza zaten ölü çoktan ölmüş.
Bir dakika müsaadenizle, ben gazeteciyim.
Bir dakika kardeşim, geçemezsin. Ya kusura bakma, kesin emir almış az ha.
İyi de kardeş, ben gazeteciyim. Cinayet için gelmişim.
Vallahi çok geç kaldın kurban. Cinayet çoktan işlendi.
Ve?
Doktorum yoduk hayvanat bahçesinde belli değil. Günaydın doktor.
Günaydın, buyurun.
Doktor bey, benim bir rahatsızlığım vardı. Kaç doktora gittiysem bir çare bulamadılar. Astımım var biliyorum ama nefes altın takili habrama. Al ucunda takili, ver ucunda takili. Bak gördüm. Habre, habre, habraya takili. Ya be abi. Bir şey de bu ada.
Ya beyefendi, rahatsızlığınızı böyle uzun uzadıya anlatmanıza gerek yok. Sizin tedaviniz belli, tamam mı?
Belli mi?
Bakın, size üç şey tavsiye edeceğim. Birincisi, sigara ve alkolden uzak duracaksınız. İkincisi, stres yapmayacaksınız, kendinizi yormayacaksınız. Üçüncüsü de o gözlerinizi iyi bir göz doktoruyla muayene ettireceksiniz beyefendi, tamam mı?
Ulan doktor bey, ilk ikisini anladığımda üçüncüsü neyin nesidir? Ula gözden astımın ne alakası vardı?
Alakası şu ki beyefendi, bu kapıda veteriner yazayı, doktor değil.
Nasıl?
Efendim, bazılarımız araba sevdalısıdır. Bakalım bu sevdanın sonu nereye dokunuyor? Beraber izleyelim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Temel.
Ula İdris, böyle sabah sabah nereden çalıyorsun?
Ya dün bir araba beğenmiştim, gittim onu almaya.
Aldın mı?
Yok, almadım.
Niye?
Ya bizim karıyı biliyorsun, pimpirikti. Şimdi arabanın rengini beğenmeyecek.
Arabanın rengi neydi?
Kırmızı.
Boyarsın onu beyazı.
Ula ya beyazı beğenmezse?
Boyarsın onu siyah kardeşim.
Ula ya siyahı da beğenmezse?
Değiştirirsin karıyı.
Nasıl?
Ulan Selo, senin bu kahve ne güzel iş yapıyor. Bunun sırrı nedir?
Ula oğlum, benim yanımda çalışan adamların hepsi çok zekidir. Mesela, ula Cemo gel.
Buyur abi.
Ulan sana bir soru soracağım.
Sor abi.
Babanın oğludur ama kardeşin değildir. Bu kimdir?
Kim olacak? Tabii ki benim. Yani Cemo.
Ulan aferin benim yakışıklı oğlum. E hadi işinin başına. Ulan gördün mü ne kadar zekidir.
Ulan ben bu soruyu bir de Haso'ya sorayım. Ulan Haso.
Ha buyur ma kurban.
Sana bir soru soracağım.
Ha buyur sor.
Babanın oğludur ama senin kardeşin değildir. Bu kişi kimdir?
Ya bir dakika ma kurban. Ulan Feyzo.
Ne oldu?
Sana bir soru soracağım.
Sor.
Babanın oğludur ama kardeşin değildir. Bu kimdir?
Ula oğlum, bunda bilmeyecek ne var? Tabii ki benim, yani Feyzo.
Sağ olasın kurban. Sorunun cevabını bulmuş ama ha kurban.
Nedir?
Sorunun cevabı Feyzo'dur.
Yok, bilemedim. Sorunun cevabı Cemo'dur, Cemo.
Uy.
Efendim biliyorsunuz kredi kartlarıyla alakalı yeni bir yasa çıktı. Biz de Fıkralarla Türkiye ekibi olarak yeni bir çek yasası çıkardık. Mutlaka izleyin.
İyi günler.
İyi günler beyefendi.
Müdür bey, geçen de bana verdiğiniz 5000 YTL'lik çek var ya. Onun için size çok teşekkür ederim. Çok işime yaradı. Hayatımda ilk defa çek kullandım. Çok güzel bir şeymiş ya. Bütün borçlarımı ondan kapattım. Bundan sonra hep sizin bankadan çalışacağım.
Dursun Bey, zaten biz de sizi bunun için arayacaktık.
Hayırdır, ne oldu?
Ya Dursun Bey, biz size 5000 YTL'lik çek verdik ya.
He, aldım. Havam da oldu. Her yere de kullandım onu.
Belli oluyor, belli oluyor beyefendi. Yani Dursun Bey, biz size 5000 YTL'lik çek verdik ama siz 7000 YTL'lik kullanmışsınız bunu. Yani limiti aşmışsınız. Bankamıza tam 2000 YTL borcunuz var.
Ya müdür bey, bütün mesele bu muydu gözünü seveyim ya. Hemen keseyim sana 2000 YTL'lik bir çek. Git bozdur, al borcunu.
Nasıl?
Selamun aleyküm bakkal efendi.
Aleykümselam, buyur kardeş.
Taze yumurtan var mı?
Var var.
Bunların hepsi taze mi?
Teze teze, daha yeni geldi kardeş.
İnşallah bunlarda kuş gribi yoktur.
Tövbe estağfirullah. Ne bileyim hoş ben yumurtlamadım kardeş.
Bunlar çürüke benzir. Pek rengi de iyi değil.
Ulan getir kuşkanayı.
Buyur usta.
Döndürür o yanı bakı, döndürür bu yanı bakı.
Bunların hangisi çürük?
Niye? Sormak hakkımız değil mi? Yumurta alırız.
Ben de satlık yumurta mumurta yok. Ola götür bunu yengem ver. Ey bir kaygana yapsın al getir yak.
Efendim en güzel fıkra henüz duymamış olduğunuz fıkradır. Duymadığınız fıkralar bu programda.
Ula 100 liram verdin ya. Ula kaybettik 100 lirayı galiba ya. Allah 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 gitti 100 lira ya.
Beyefendi, galiba masanın yanına 100 yeterinizi düşürdünüz.
He ben de haşin oynadaydım.
Ben onu buldum.
Hay Allah razı olsun ya. İyi de buraya benim kaybettiğim 100 lira bütün 100 liraydı ya. Buraya hep onluk var.
Haklısınız beyefendi. Belki size bozuk para lazım olur diye bozdurdum da.
Nasıl?
Selamünaleyküm Feyzo kurban.
Ve aleyküm selam Maho. Çay içersin.
Valla bir demli çayını içerim ha.
Kurban bize iki çay, biri demli olsun. Ya hayırdır, seni dertli görmüşüm.
Yok ölümüz vardır.
Yok ya, başın sağ olsun. Kimdir?
Ya bizim salonun kaynanası ölmüştür ha.
Ula oğlum sana ne sen onun kaynanasından? Sen niye üzülürsen ki?
Ya ben ona üzülmeyeyim.
E neye üzülürsen?
Ya bir de benim için şanslı adam derler ha.
Niye ki lo?
Yok salonun kaynanası ölü, benim kaynanam taş gibi evde oturuyor.
Vay!